Ve hepinize tekrardan merhaba sayın seyircilerim, sayın izleyicilerim. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere ana lige başlıyorum. Ekranımızı açalım. Premier Lig ya da Türkiye'de yaparız. Premier Lig Brighton yapalım. PES yirmi bir ama yaman hali. Lampard koyalım ben oraya. Ee, İngiltere değil. Türkiye. Adımızı da yazalım hemen. Orakçı. Aynen, takım elbisemiz kalsın. Yani değil. Euro. Profesyonel maç dakikası on dakika. Tamamdır. Evet, Premier Lig haftamızı başlamış olacağız. üç üç transfer yaparız. Sonra işimizi bitiririz. Kolay bir şekilde. Evet, geldik. Taraftarımızın ne istediğini sormamız lazım. Sezon hedeflerini belirleme. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılacağız zaten. Orası bizim işimiz o. Merak etmeyin. O iş bizde, basın toplantısı. Planınız nedir? Kendi fikirlerim var. Ona belki de paylaşmam. Niye paylaşayım ki onu? Bizi nasıl güzel olmak iyi bir gösteri yapmak istiyorum der gerçekçi. Şimdi ilk önce boş verin, şöyle bir paramıza koyalım. altmış altı milyonumuza sonra gidelim bir takımları alalım. Ee, Mitoma, Valbek. Bir tane orta saha çekebiliriz. Güzelinden. Hmm. Aynen, bir tane bir orta saha çekelim hemen. Görüşmeler. Hakan alabiliyoruz direkt. Hakan Çalhanoğlu. kırk milyon vardır belki. kırk beş. iki yıl. Dur. Bu arada bonus verin, galibiyet bonusu da vermeyeceğim. Oynadığım maç bonusunu vermeye gerek yoktu gerçi de. Şöyle ileri alalım hemen. Hakan olmazsa. Aa, aklımda bir şey var. Kaç kişi alabiliriz?
Evet, düşün bakalım başka orta saha. Hmm, Modric yaşlandı. Modric yaşlanmasaydı Modric'i çekerdim ama Modric yaklaş, yaşlandı. Cross olarak da belki oyun ne vardır? Yokmuş. K D B çekemem, çok pahalıdır. Orta fiyat bir şey. Modric'e bakalım. Modric. Yaşlı ya ondan. iki yıl on milyon maaş ne abicim, ne yapıyorsun sen ya? on milyon maaş sana nasıl veririm? Modric. Ayıp ediyorsun ha. Genç bir orta saha düşünsek ne diyorsunuz acaba? Ha? Genç bir orta saha. Orkun genç değil ama şey genç gerçi, Orkun'u genç. Orkun'u hemen çekmek isterim aslında, gelsin hemen bence. Tamam, bunu dedik. Güzel. üç yıl gol bonusu. Ya biraz daha para verdik mi? dört milyon da çok oldu be. Satarız. Ne de takas mı? Ya boşver, ne takası. Kabul olmuyor çünkü. Oyuncu serbest bırakırız daha kolay. Gerek olmadı galiba. Teklif geldi. Gelmemiş. Yetenek aldısı. Bana ofansif orta saha lazım değil ki. Göbek lazım. Aynen. Evet, bunları alabilmemiz için birkaç futbolcu. Hmm, kaç yaşındasın lan sen? on yirmi, yirmi yedi mi kalsın. otuz dört. Kalecimiz. Yolla gitsin.
Hmm, Milner nerede? Milner yolla gitsin. Yolla gitsin. Çünkü iki topçumuzu da ödememiz gerekiyor ya ondan. Yapayım gitsin mesela. Tamamdır, on milyonumuzu aldık. Ee, Orkun'u kabul et. Luka Modric kabul et. İşimiz tamam. Aa, otuz iki milyonumuz var ama şeyimiz yok ki. İlk orta saha güzel. Güzel iki tane topçu aldık. Milli takım kadrosu falan filan diyorlar. Bir maçımız atarız büyük ihtimal, ondan sonra şöyle şöyle iki tane futbolcuyu tanıttık. Başka bir artık bir şey aslında gelmemiş ki. Tamam, şimdi hemen orta saha görevimize. Luka Modric, Orkun Kökçü, Soderbergh. Hmm. İşte. Takım seçmek biraz zor olacak. Çünkü çok insan olduğundan dolayı normal değil mi yani? Bence normal. İlk maçımız Leicester City'ye karşı. Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Soru geldi. Açılış maçında transferin Orkun Deniz kararını onu koyacağım. Orkun Kökçü'yü boşuna mı aldık? Boşuna almış olsaydık oynatmazdık. Ama şimdi izle. Boş verin konuşmayı. Söylemek aşağı bakıyor. Yukarı bakıyor. Ligin ilk maçı yapmayın. Ligin ilk maçı lan bu. Kendinize gelin lan. Kusura bakmayın hemen şuraya. Evet. Ee, aslında bir tane Juventus'u satmıştım, hatırlayanlar vardır. O kariyerden vazgeçtim. Dedim biraz daha güçsüz bir takım alalım. Güçsüz bir takımla beraber yapalım. Sonuçta her türlü şampiyon olacak kim? Allah belanı versin sana.
Şimdi Veltman. Mitoma. Açtı onu terse Mitoma. Ferdi. Ferdi ortası kafa gelmedi. Ferdi. Evet, evet, Türkçe spiker yapmıştım. Modric. Welbeck. Defanstan sekiyor. Ferdi. Luka Modric. Orkun. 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 Ah. Orkun'la uzaktan sert şutlarımızı çekmemiz gerekiyor. Orta sahadan da. Onlar bir aşağı bakıyorsa, defans yapıyorsa bize bir üstüne bakıp Modric. Luka Modric. Ferdi. Ferdi. Mitoma. Ortası. Kaleci. Kötü orta kötü. Basıyoruz önde, basıyoruz önde. Biz basmayı seven bir takımız. Bunu herkese göstermemiz gerekiyor. Bu seneki takımımız bu şekilde olacak. İstediği gibi aktaramıyorum, evet. Bas böyle, bas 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 bas. Ee, bayram haftası videomuz gelemeyecek. O yüzden buradan şu anda size özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bayramda çünkü burada değilim, yani Bursa'da değilim. Bursa'da olmadığımdan dolayı bayram haftası video gelemeyecek. Ya belki bir tane gelebilirse gelebilir. Onu da telefondan çekip atmaya çalışacağım. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Belki bayramda bir yayın açabilirsek açarız. Hep beraber gerçekte bir balık videosu tutarız. Balık. Orta kalecimiz çıktı şimdi Mitoma. Mitoma saldı Luka Modric'e. Modric. Önüne Welbeck'in önüne. Welbeck, Welbeck, Welbeck. Welbeck. Erken davrandım, erken. Erken davrandım. Yoksa var ya affetmezdi. Biz de güzeliz. İyi, iyi bakın. Baskı, baskı, baskı. Olay bu, baskı, baskı, baskı. Başka bir olayımız yok zaten. Yürü. Welbeck. Welbeck ortası. Mitoma.
Gol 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 gol. Tribünlerde büyük coşku var. Gol geliyor değerli izleyiciler. Müthiş bir an yaşıyoruz şu anda. Ama bu golün geleceği belliydi. Bunun geleceği belliydi çünkü daha istekli artık. Daha istekli taraf olmak daha iyi bir şekilde o golümüzü hak ettiğimizi bütün takımlara gösterdik. Welbeck'in önüne Welbeck'e geçmiyor. Belli oldu bizim futbolcumuz, uzun toplu oynayacağız. Yaşlı işte ya. Yaşlı olmasa Luka Modric. Jamie Vardy kaptırdı orada. Adingra, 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 Adingra. Hızlıca geçti. Herkesi geçti. Ortası defans. Veltman, Orkun, Mitoma, Mitoma! Mitoma! Golümüzü atıyoruz. iki sıfır yapıyoruz. Profesyonelde oynuyorum. Belki bir ileriki vakitlerde profesyonelden başka şeylere çekebilirim. Normalde video planlarımı yapmıştım. Bugün gelmeyecek diye dedim. Video planlarım şu an bir kenarda kalsın biraz. Varlar. Atım. Adingra, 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 Adingra direkt. Direkt. Bir zamanlar FIFA oynuyorken de ilk kariyerimi bu Brighton'da yapmıştım. O zaman Icardi santrafor almıştım ama o zaman FIFA'daydı tabii. FIFA'da çalımlar daha güzel atılıyor. Burada çalım işi yap, yani PES yapamamış çalım işini, size öyle söyleyeyim. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir de PES'in hakemleri biraz daha çabuk faul çalan hakem türlerinden, yani bilenler bilir. Adama dokunduğumuz zaman faul veren hakemlerden yani. Orkun, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun, Orkun, Orkun. Atamadım Orkun'la. Jamie Vardy. Vardy de çok yaşlandı ya. Braja, şey Braja ne Simon Adingra, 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 Adingra yerde. Hakem faul istiyor. Hakem devam et dedi. İyi gidiyoruz ama haksızlık var. Evet, Orak olarak kalmış. Ç yazmamış, C yazmamız gerekiyordu. Orak olmuş. Yapacak bir şeyimiz yok, öyle kalsın.
Bakalım bakalım. Veltman uçurdu. Uçurur, böyle uçurlar lan, böyle uçurlar. Çok sinirliyim şu an ya. Ya nasıl sarı kart lan? Ya bakın bu da abartı mesela. Orada sarı kart size çıkmamalı, çıkmalı mıydı, çıkmamalıydı. Hakem hatasını sizinle beraber değerlendirelim hadi. Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric. Adingra, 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 Adingra aman be. Ama çıkamadık yere. Mitoma, Mitoma, Mitoma. Bu maç mükemmel top oynuyor Mitoma. Welbeck yerde. Faul Orkun'un. Orkun'un golü. Orkun'un golü. Orkun'un golü. Orkun Kökçü'nün golü. Orkun Kökçü. Ama ben burada çözemedim ya. Biraz daha az basmam gerekiyormuş. Evet çözemedim işte arkadaşlar, çözemedim. Şu hala free kick bir tık daha aşağı vursam. Bazen de diyorum ki bir tık üstüne vursam gol olacak. Bazen fazla olsun, bazen az basıyorum. Bir tutturayım onu, o zaman görüşeceğim ya. Geçirme çok iyisin be. Adingra, Adingra. Adingra. Orada nasıl fark, nasıl dışarı çıkarırsın o topu ya. Ama bu maç biraz daha rahatız. Derken ya Allah Allah. Sol kenarı çok iyisin Mitoma. Mitoma ile çıkıyor şimdi Brighton. Mitoma, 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 Mitoma. Kusura bakmayın. Ciddiyim bakın. Ulan Mitoma ya. Çok iyisin lan Dunk. Dunk, dunk, dunk. Alır mıyız? Alırız bence. Aldık topu. Orkun. Ya ama bakın arkadaşlar, bunlara faul verilmemesi gerekmiyor mu ya? Lütfen dürüstçe şunları söyleyin. Faul verilmesi gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Faul mü değil mi? Gerçekte verilir mi verilmez mi? Mitoma. Mitoma oynuyor yavaşlattı biraz. Şimdi Luka Modric. Modric. Luka Modric. Luka Modric. Luka Modric. Kaldırdı topu. Welbeck koş ona be. Biraz sen koş Welbeck. Adingra bas orada. Adingra kesti. Welbeck koyuyorsun ki Welbeck. Alır Modric onu. Luka Modric. Sekti aldı Luka Modric. Luka Modric. Modric niye bu kadar yavaşsın Modric? Mitoma.
Lan Modric. Sadece pas atabiliyorsun. Top sürüyorsun. Sürmüyor musun belli değil. Modric. Uf. Mitoma. İndirdi topu Mitoma. Welbeck saldı pasını. sekiz numara vurdu. Kaleci çıkardı büyük ihtimal. Welbeck bitmiş. Joao Pedro. Fener'in de bu değil mi var? Orta saha biraz koşan adam lazım bize. Ya da boşver, bunu oynayacağım yine ya. Çift santrafor deniyorum. dört dört ikiye döndüm. Ne çıkardı be. Ya hakem yürü git ya. Değmemiş bile, bakın görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Değmemiş bile. Aa, hocam siz ya. Ferguson'u birazdan göreceksiniz. Nasıl bir orta saha olacağını Ferguson size gösterecek birazdan. İşte santrafor. Evet, biraz düşmesi normal değil mi size? Onların arttırması gerekiyorken onlar arttırmıyor. Çok iyi lan bu Adingra. Çok beğendim seni ya. Eh. Lan Mitoma hala niye sıkı sıkı markaj yapıyorsunuz? Adam yavaşladı biraz yani, bir şey yapmadı şu anda. İkinci yarı oyundan düştü. Daha Mitoma'yı çıkarsak mı diyeceğim. Çıkaramaz mı? Arka alalım onda. Aşağı bakıyor ama. Ya işte yerine alalım hadi. Ferdi çıksın biraz dinlensin. Dunk. Adingra. Ferguson. Ferguson. Ortası. Joao Pedro. Kaleci mi çıkardı lan? Estupiñán. Ortası. Mitoma. Vurdu. Kaleci çift yumruk. Estupiñán. Soliberk. Orkun. Orkun. Joao Pedro kaleci. Orkun. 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 Asfaltı dışarıda. Orkun Kökçü.
Dakika bitti, ne boş yapıyorsunuz ya. Joao Pedro, Joao Pedro, Joao Pedro Andre. Bir maçımızı attık. Maçımız bitiyor. İlk maçımıza güzel başladık. Jamie Vardy. Ya hoca bırak devam et, gole gidiyoruz ya. Dunk. Orkun. Joao Pedro. Ferguson. Ferguson yerde penaltı bekliyor. Kaleci Verbruggen. Verbruggen dikti ve maç bitiyor. Kazanan iki sıfır Brighton. Güzel bir başlangıç yaptık. Mükemmel bir başlangıç yaptık. Evet, hemen bakalım bakalım kaçıncıyız. İki gol. Birinci koltuğuna oturmuş bulunmaktayız. Güzeliz. İyiyiz. Evet, burada kapatalım. Avrupa'nın en iyi oyuncusuna girelim. Sonra orada kapatalım bence. Evet, geldik şimdi yirmi ikinci açılış bilmiyorum. Evet dostlarım, videoyu izlediğiniz için ee, teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Daima seviyorsunuz, sevilmeye devam edeceksiniz. Görüşürüz. Bye.